Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bayat ekmekleri değerlendirerek bayat ekmek böreği yaptım. Şimdi size bu böreği nasıl yaptığımı anlatacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız diğer videolarımdan da haberdar olursunuz. Şimdi böreğimizi nasıl yaptığımızı anlatacağım. iki tane yumurta ve yüz gram kadar beyaz peyniri aldım. Şimdi bunları güzelce karıştıracağım. Bu karışımın üstüne yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Üstüne bir su bardağı süt ilave ediyorum. Bir tutam doğranmış maydanoz ilave ediyorum. Bunları güzelce karıştırıyorum. Karışımımız hazır. Onu bir kenara alıyorum. Yaklaşık bir tane bayat ekmeğimiz vardı. Bu ekmeği bu şekilde küçük parçalara ayırdım. Şimdi bu karışımı bu bayat ekmeklerin üstüne döküyorum. Bu şekilde güzelce karıştırdım. Ekmek diğer malzemelerle güzelce birleşti. Şimdi ekmeğimizi bu şekilde tereyağı ile yağladığım borcama dökeceğim. Hepsini dökmüyorum. Yarısını döküyorum önce. Yarısını döktükten sonra bu şekilde her tarafına eşit yayıyorum. Bu şekilde her tarafına güzelce yaydım. Şimdi bunların üstüne sucuk dilimleri koyacağım. Sucukları da koyduktan sonra üstüne kalan ekmekli karışımımızı koyuyorum. Sonra bunu da her tarafına güzelce yayalım. Bu şekilde her tarafına yayarak yerleştirdim. Şimdi en üstüne rendelenmiş kaşar ekliyorum. Bu şekilde her tarafına ekleyelim. En son rendelenmiş kaşarların üstüne dilimlenmiş çeri domates ilave ediyorum. Domatesleri de ilave ettikten sonra artık böreğimiz hazır. yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında böreğimizi pişireceğim. Böreğimiz hazır. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.